Ayasofya, Yerebatan Sarnıcı, Sultanahmet, Kanal 7'de yayınlanan ve büyük beğeni toplayan Tatlı Bela dizisinin Şulok'u İstanbul turundaydı.
Hadi madamın harir.
Hindistanlı oyuncu Avinash Sacev İstanbul'un tarihi mekanlarını gezdi. Hayran olduğu şehri yakından görme fırsatı buldu.
Avinash Sacev aşığı olduğu İstanbul'u gezintiye çıktı bugün. İlk durağı da Ayasofya oldu. Şimdi burada Ayasofya tarihi hakkında bilgi alıyor.
Bozuk cümleler.
Broken. So they always made broken sentence.
Tarihçi yazar Ahmet Anapalı anlattı İstanbul'u Sacev'e. O da dikkatle dinledi.
Ben zaten tarihi yerleri çok seviyorum. Tüm detayları öğrenmeye çalışıyorum. Ayasofya da muhteşem bir yer. Gerçekten muhteşem.
Hintli oyuncunun ikinci durağı Yerebatan Sarnıcı oldu. Ayasofya'daki gibi buraya da hayran kaldı. Zaten İstanbul'u çok seviyor. Hayranlığı daha da arttı.
İstanbul gördüğüm kadarıyla çok güzel. Özellikle tarihi mekanları.
İstanbul'daki hayranları Tatlı Bela'nın Şulok'unu karşılarında görünce şaşkına döndü.
Tanıyor musunuz kendisini?
Hint dizilerinden tanıyoruz, evet. Annem izliyordu ve yengem izliyordu ama tanıyoruz yani.
Çıkıyorduk, geri döndük tekrar görmek için.
Dün görmüştüm, Türkiye'ye geleceğini duydum ama <laughs> göreceğim tahmin etmemiştim. Öyle tesadüf oldu.
Sarnıç'ta karşınıza çıktı.
Hayır.
Beni Tatlı Bela Şlok diye çağırmaları çok hoşuma gidiyor.
Hindistanlı oyuncu çarşamba günü Topkapı Sosyal Tesislerinde hayranlarıyla bir araya gelecek.